Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir oltu imame çalışıyordum. Delerken ikiye ayrıldı tam ortadan. Sonra bu taştan ne yapabilirim diye düşündüm. Bunun diğer yarısından bir yaprak motifi yapmaya karar verdim. Daha sonra şöyle bir şey çıktı ortaya. Şu an bunun diğer tarafını yapacağız. Şöyle bir elmas uç kullanıyorum. Bu düz çizgi çizmelerde iyi bir uç. Birazdan da görürsünüz. Yaprak motifimiz bu şekilde oldu. Kendimi oyma konusunda geliştirmeye başladım. İnşallah bu oyma işçiliğini imamelerde falan da sergilemeye devam edeceğim. Bunu kolye ucu olarak kullanabilirim. Ama tabii bunun daha işlemleri var. Cila işlemi var. Gerçi cila da atmayabilirim çünkü cila atarsam bir nevi şifasını kaybediyor taş. Taşımızın ilk hali bu şekildeydi. Sonradan diğer türlü bu şekilde oldu. Üzerinde birazcık daha çalışma yapabilirim. Tabii bu bayağı bir uzun sürer. Ee, bu şekilde de bırakabilirim. Çalışma yaparsam da videonun sonuna koyarım son halini.
Bu şekilde. Yani beni izleyenler arasında oyma işçiliğiyle uğraşan varsa bana tüyolar verebilir. Kendimi geliştirmeye her zaman açığım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bu şekilde yapmaya çalıştım. Eminim ki de kendimi daha da geliştirmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar.